Eğer bu videoya denk geldiyseniz bu tesadüf değil, belki de şu anda yüreğinizde derin bir acı var. Belki de sevdiğiniz biri sizi terk etti ve nasıl ayağa kalkacağınızı bilmiyorsunuz. O yüzden lütfen sadece on dakikanızı bu video için ayırın. Her kim olursanız olun, birazdan duyacağınız şeye ihtiyacınız var. Size söz veriyorum, bu kısa video bittiğinde kendinizi çok iyi hissedeceksiniz ve duyacaklarınız kaybı nasıl gördüğünüzü sonsuza dek değiştirecek. Hazır mısınız? Roma İmparatorluğu'nun karanlık günleriydi. Nikopolis şehrinin dışında mütevazı bir kulübede Epiktetos oturuyordu. Bir zamanlar köle olan bu adam şimdi imparatorluğun en bilge filozoflarından biriydi. Ama bugün onun kapısını çalan genç bir kadındı. Kadın kapıda durdu, gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Sesi çıkmıyordu, sadece titriyordu. Epiktetos onu içeri davet etti, ateşin yanına oturmasını işaret etti. "Konuş evladım," dedi Epiktetos yumuşak bir sesle. "Ne seni bu hale getirdi?" Kadın uzun bir sessizlikten sonra konuşmaya başladı. "Efendim, sevdiğim adam beni terk etti. Üç yıl, üç yıl birlikteydik. Ona inandım, ona güvendim, ona hayallerimi verdim. Birlikte bir gelecek kuracaktık. Ama dün, dün bana başka biriyle evleneceğini söyledi. Sadece böyle, hiçbir açıklama olmadan. Sanki ben hiç var olmamışım gibi." Kadının sesi kırıldı. Nasıl bu kadar kolay terk edebildi beni? Sanki üç yılımız hiçbir şey değilmiş gibi. Sanki ben hiçbir şey değilmişim gibi. Efendim, söyleyin bana, ben bu acıyla nasıl yaşayacağım? Bu ağırlığı nasıl taşıyacağım? Epiktetos ayağa kalktı. Yürümeye başladı, topal bacağını sürüyordu. O bacak, efendisinin onu dövdüğü günden kalma bir hatıraydı. Pencerenin yanına gitti ve dışarı baktı. "Bir hikaye anlatayım sana," dedi. "Senin yaşından daha genç bir zamanımın hikayesi." Kadın gözyaşlarını sildi ve dinlemeye başladı. "Ben de bir zamanlar köleydim," diye başladı Epiktetos. "Efendimin malıydım, bir eşya, bir nesne. Ama efendimin evinde başka bir köle vardı. Güzel bir kadın, adı Talya'ydı." Epiktetos'un sesi yumuşadı. Talya. Ah Talya. İlk defa ona baktığımda sanki güneş doğmuştu karanlık dünyamda. O gülümsediğinde zincirlerimi unutuyordum. O konuştuğunda acılarım kayboluyordu. İlk defa bir köle olarak değil, bir insan olarak hissediyordum kendimi. Aylarca devam etti. Aylarca ona aşık oldum sessizce. Çünkü biliyordum bir köleler arasında aşk yasaktı. Ama sonunda cesaretimi topladım. Ona olan hislerimi söyledim. Ve o, o da beni sevdiğini söyledi. Kadın öne eğildi. Peki ne oldu sonra?
Epiktetos derin bir nefes aldı. Efendim ona baktı. Zengin bir adam ona baktı ve bir gün Talia satıldı. Başka bir şehre, başka bir efendiye. Vedalaşmaya bile izin vermediler bize. O gün sabah uyandığımda o gitmişti. Sadece boş bir yatak ve kırık bir kalp kalmıştı geriye. Kadının gözleri büyüdü. Ama, ama nasıl dayanabildiniz? Nasıl bu acıya katlanabildiniz? Epiktetos döndü, kadına baktı. Gözlerinde derin bir huzur vardı. İşte tam da o gün, dedi. O gün öğrendim hayatımın en önemli dersini ve şimdi sana o dersi öğreteceğim. Epiktetos tekrar oturdu, ateşe baktı. O gün, Talia gittikten sonra yerlere yığıldım. Ağladım, inledim, hayata lanet ettim, neden diye bağırdım. Neden tanrılar bana bu acıyı verdi? Neden sevdiğim kişi elimden alındı? Günlerce yemek yemedim, uyumadım. Sadece acı çektim. Ama bir gün Epiktetos'un sesi değişti. Bir gün efendimin kütüphanesini temizlerken eski bir filozofun yazdığı bir kitap buldum. Ve o kitapta bir cümle vardı. Sadece bir cümle. Ama o cümle hayatımı değiştirdi. Kadın nefesini tuttu. Ne yazıyordu? Epiktetos gözlerini kapadı, sanki o günü yeniden yaşıyordu. Seni rahatsız eden şeyler değildir. Onlar hakkındaki düşüncelerin seni rahatsız eder. İşte bu, sadece bu. Kadın kafasını salladı. Ama anlamıyorum. Sevdiğim biri gitti. Bu bir gerçek. Bu beni acıtıyor. Bunu nasıl değiştirebilirim? Epiktetos öne eğildi. Bak evladım, şimdi çok dikkatli dinle. Çünkü söyleyeceğim şey seni özgürleştirecek. Talya'yı kaybettiğimde ben üç şey kaybettim sandım. Ama aslında yanlıştım. İlk olarak Epiktetos parmaklarını saymaya başladı. Onun fiziksel varlığını kaybettim. Onu göremiyordum, dokunamıyordum, onunla konuşamıyordum. Bu bir gerçekti. Bu kontrol edemediğim bir şeydi. İkinci olarak birlikte kuracağımız geleceği kaybettim. Ama dur. Epiktetos durdu. O gelecek hiç var mıydı? Hayır. O sadece benim zihnimde vardı. Sadece bir hayal, bir olasılık ve ben hiç var olmayan bir şeyi kaybettiğim için ağlıyordum. Üçüncü olarak Epiktetos devam etti. Kendimi kaybettim. Değerimi, mutluluğumu, huzurumu kaybettim. Ama bekle, bunları kim aldı benden? Talia mı? Hayır. Efendim mi? Hayır. Ben. Ben kendimi aldım kendimden. Çünkü mutluluğumu başka birine bağlamıştım. Kadın ağzını açtı konuşmak için ama Epiktetos devam etti. Ve işte o an anladım. Talya'yı kaybetmek acı vericiydi, evet. Ama asıl acı Talya'nın gitmesinden değil, benim ona olan bağımlılığımdan geliyordu. Ben mutluluğumu ona emanet etmiştim. Ben gücümü ona vermişim. Ve o gittiğinde güçsüz kaldım. Çünkü kendi gücümü hiç sahiplenmemiştim. Epiktetos ayağa kalktı, kadının karşısına geçti. Şimdi sana soruyorum. Sevdiğin adam seni terk ettiğinde ne kaybettin gerçekten?
Kadın gözyaşlarıyla cevap verdi. Her şeyimi kaybettim. Sevgimi, hayallerimi, geleceğimi. Hayır, diye keskin bir şekilde konuştu Epiktetos. Hayır evladım, sen hiçbir şeyini kaybetmedin. Çünkü sen hala buradasın. Kalbin hala atıyor. Akciğerlerin hala nefes alıyor. Zihnin hala düşünüyor. Sen hala sensin. O adam senin bir parçanı alamaz. Çünkü sen bir bütünsün. Ama acı çekiyorum, diye inledi kadın. Evet, acı çekiyorsun, dedi Epiktetos yumuşakça. Ama neden acı çekiyorsun? Çünkü sen şunu düşünüyorsun. O gitmemeliydi. O beni sevmeye devam etmeliydi. O benimle kalmalıydı. Sen gerçekliğe karşı savaşıyorsun. Ve gerçekliğe karşı savaşan her zaman kaybeder. Epiktetos kadının ellerini tuttu. İşte benim o gün yaptığım tek şey buydu. Gerçekliği kabul ettim. Talya gitmişti. Bu bir gerçekti. Bu benim kontrolümde değildi. Ama ne kontrolümdeydi? Benim tepkim, benim düşüncelerim, benim seçimim. Ve ben seçtim. Epiktetos'un sesi güçlendi. Acı çekmeyi değil, öğrenmeyi seçtim. Kırılmayı değil, güçlenmeyi seçtim. Kurban olmayı değil, özgür olmayı seçtim. Kadın başını kaldırdı. İlk defa gözlerinde umut vardı. Epiktetos devam etti. Bak, sana bir şey göstereceğim. Bacağını gösterdi. Bu bacağım. Görüyor musun nasıl topal olduğunu? Efendim bir gün bana çok kızdı. Bacağımı öyle bir kırdı ki artık hiç düzelmedi. Acıyla yerlerde kıvrandım. Ama o sırada bir şey fark ettim. Ne fark ettiniz? Diye sordu kadın. Fark ettim ki, dedi Epiktetos. Efendim bacağımı kırabilir ama ruhumu kıramaz. Bedenimi yaralayabilir ama özgürlüğümü yaralayamaz. Çünkü gerçek özgürlük dışarıdan değil içeriden gelir. Ve kimse, hiç kimse benden alamaz bunu. Epiktetos pencereye yürüdü. O gün Talya gittikten sonra kendime bir söz verdim. Dedim ki, Epiktetos, bir daha asla mutluluğunu başka birine bağlayamayacaksın. Bir daha asla gücünü başka birine veremeyeceksin. Çünkü sen zaten tamamsın. Sen zaten bütünsün. Ve başka birine ihtiyacın yok tamamlanmak için. Ve o günden sonra Epiktetos döndü. O günden sonra özgür oldum. Gerçekten özgür. Çünkü artık hiçbir şey, hiç kimse beni kıramazdı. Çünkü ben artık dışarıdaki şeylere bağımlı değildim. Ben artık kendi içimde evimi bulmuştum. Kadın ayağa kalktı. Sesi hala titriyordu ama daha güçlüydü. Ama efendim, o adam benim hayatımın aşkıydı. Nasıl onu unutabilirim? Nasıl bu acıyı geride bırakabilirim?
Epiktetos gülümsedi. Unutmayacaksın, dedi. Ve unutmana da gerek yok. Ama şunu anlayacaksın. O adam senin hayatının aşkı değildi. Çünkü gerçek aşk seni terk etmez. Gerçek aşk koşulsuz kalır. O adam sadece senin hayatının bir bölümüydü, bir öğretmen. Sana bir şeyler öğretmek için geldi ve şimdi dersi bitti, gitti. Ne dersi? Diye sordu kadın. Sana kendi değerini öğretti, dedi Epiktetos. Sana bağımsız olmanın önemini öğretti. Sana kimseye muhtaç olmadan nasıl ayakta durabileceğini öğretti. Ama sen henüz bu dersi almadın. Sen hala ona bağımlı olduğunu düşünüyorsun. Sen hala onsuz yapamayacağını sanıyorsun. Epiktetos kadına yaklaştı. Ama şimdi dinle. Şimdi çok dikkatli dinle. Sen o adamdan çok daha güçlüsün. Sen onun seni terk etmesine izin verdiğin için güçlüsün. Çünkü güçlü olan tutan değil, bırakan kişidir. Güçlü olan dilenen değil, ayakta duran kişidir. Ve şimdi Epiktetos'un sesi bir fısıltıya döndü. Şimdi senin yapman gereken tek şey şu. Acını hisset ama acının kölesi olma. Ağla ama ağlamanın seni tanımlamasına izin verme. Özle ama özleminin seni tüketmesine izin verme. Ve en önemlisi, Epiktetos kadının gözlerinin içine baktı. En önemlisi, her sabah uyan ve kendin için yaşamayı seç. O adam için değil. O adamın geri dönmesi için değil. Sadece kendin için. Çünkü sen ona muhtaç değilsin. Sen asla muhtaç değildin. Sen her zaman tamaydın. Sadece unutmuştun. Kadın gözyaşlarını sildi. Ama bu sefer farklı gözyaşlarıydı. Acı değil, anlayış gözyaşlarıydı. Peki, dedi kadın. Peki ya hala onu seviyorsam? Ya hala onunla olmak istiyorsam? Epiktetos derin bir nefes aldı. Onu sevebilirsin, dedi. Ama onu seven sen artık eski sen olmayacak. Artık sen ona muhtaç olan, ona yalvaran, onu geri isteyen biri olmayacaksın. Sen kendi ayakları üzerinde durabilen, kendi gücünü bilen, kendi değerini tanıyan biri olacaksın. Ve eğer o geri dönerse seni bu haliyle istediği için dönecek. Zayıf halini için değil, güçlü halini için. Ve eğer geri dönmezse, diye sordu kadın. Epiktetos gülümsedi. Eğer geri dönmezse, sen zaten kaybettiğin bir şeyi aramaktan kurtulmuş olursun. Çünkü seni güçlüyken istemeyen biri, seni zayıfken de gerçekten istemiyordu. Sadece senin ihtiyacından besleniyordu. Ve böyle birini kaybetmek aslında bir kazançtır. O gün kadın Epiktetos'un kulübesinden ayrılırken farklı bir insandı. Hala acı vardı yüreğinde ama artık o acının kölesi değildi. Artık o acının efendisiydi. Ve Epiktetos kadın giderken kendi geçmişine baktı. Talya'yı düşündü ve ilk defa ona teşekkür etti. Çünkü Talya onu terk ettiğinde aslında ona en büyük armağanı vermişti. Kendini bulma fırsatı.
Yıllar sonra o kadın büyük bir filozof oldu. Ve insanlar ona sorduğunda nasıl bu kadar güçlü oldunuz diye o her zaman aynı cevabı verirdi. Sevdiğim biri beni terk ettiğinde ben de eski halimi terk ettim ve gerçek gücümü buldum. Bu bilgelik dolu hikayenin sonuna geldik sevgili dostlar. Umarım bu muhteşem öğretiden keyif almışsınızdır. Epiktetos bize şunu öğretiyor. Kaybettiğiniz kişi aslında sizin hiçbir parçanız değildi. Çünkü siz zaten bir bütünsünüz. Tıpkı Epiktetos gibi bizler de hayatlarımızı kaybettiklerimizi ağlayarak geçirebiliriz. Ya da sahip olduklarımızı keşfedebiliriz. Kendi gücünü keşfeden o kadın gibi olalım sevgili dostlar. Artık anlayalım. Seni terk eden biri aslında sana özgürlüğünü geri vermiştir. Ve en büyük aşk kendine olan aşktır. Çünkü sadece kendini seven biri başkasını gerçekten sevebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.